Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte eFootball iki bin dört Mobil'de ee, Türkiye Ligi'ni yapıyoruz. Hemen rakibin kadrosuna bakın. Rakibin kadrosunda da doksan üç Nitsa, doksan üç Abdülkerim ve doksan dört Jackson Muleka var. Ee, biz şu an şimdi şu yukarı bakanlara bakalım. Krunic, İrfan Can falan bakıyor. Hemen Abbas'tan neyse hadi ya, maça geç. Evet arkadaşlar, dev derbi başlayacak birazdan. Ali Sami Yen'de Rams, Rams Park'ta iki takım oyuncuları da sahada yerleştiler ve dev maç başlayacak arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum sizlere. Şu Szymański ile kapatalım arkadaşlar. Ben oyunu iyi oynamaya başladım. Yani biraz böyle çok az Deniz Sürüç gördük Thiam'ı. Thiam'dan Emre Kılınç. Emre Kılınç Szymański çevirdi içeri. Thiam kaleci. Thiam derken alın aga. Çok iyi. Mehmet Thiam, Mehmet Thiam. Mehmet Thiam. Çekti Mehmet Thiam. Bir dakika arkadaşlar, süt taştı. Anneanne süt taştı. Anneanne süt taştı, süt. Anneanne. Süt taştı, süt. Evet ama sessiz ol. Arkadaşlar süt taştı. Hemen anneannemi çağırdım. Mauro Icardi. Bence aga bir Galatasaraylı olarak, yok ben değil, ben Galatasaraylı değilim de adam için diyorum. Bence adam bir, bir Galatasaraylı yüzde doksan dokuz yani. Değilse de güçlü olsun diye Galatasaray'ı seçmiştir. Yani ben olsam kalede Muslera'yı oynatırım aga. Djiku, Djiku. Oh be. Neyse yani yanlış söyledim ya. doksan dokuz numara verirdim ben olsam Icardi'ye yani. Çünkü aga Icardi doksan dokuz numarada en iyisidir. Bir dakika ins- Arkadaşlar rakip çok şey oynuyor derken aldık Levent Mercan'la. Levent'ten Emre'ye. Emre Kılınç tutamadık topu. Szymański aldı. Szymański'nin pası Deniz Türüç. Göremedik. Evet, dün dört topu da şeyden açtım. Açmıştım. Ee, neydi o? Süper Lig'den. Şey, Ke- Kerem için, Kerem'in seviyesi yüksekti. Onun için açtım ama çıkmamıştı. Bu şu an çoğunlukla çıkanlarla oynuyoruz. Hakim Ziyech gördü orayı. Icardi, Icardi'nin kafası. Savunma Icardi.
Dikelim artık o topu yani. Livakovic yani böyle hatalar yapabilen bir oyuncu. Çok büyük hatalar yaptık iki takımda. Şimdi Fred'le gördü. Şimdi Deniz Türüç. Şöyle gördük. Deniz Türüç tekrar aldı. Tadic araya, yalnız arkadaşlar Tadic de çok güzel bir gol imza attı. Şimdi şöyle araya Thiam yerde buldu kendini orada. Derken Thiam. Thiam gidiyor. Thiam gol. Thiam'la golü bulduk arkadaşlar. Şimdi çok iyi bir oyun sergiliyoruz. Ee, dakika kırkta golü bulduk. Golümüzü bulduk. Djiku, Alexander Djiku, şimdi Dušan Tadic. Tadic gibi sihirli ayağımız varken bence yani Galatasaray'ı seçmem ben. Olsam yani en ben Tadic'i en çok Tadic'i severim. Yani Tadic ve Szymański. Biliyorsun Dzeko'yu oynatmıyorum. Dzeko'yu oynatabilirim de. Bu arada arkadaşlar şu mobizen şeyimi değiştirdim. O adam fullden atağa çıktı. Yok fullden değil. Ama çıktı atağa. Şöyle ah boş bırakmayın onu ya. Boş bırakmayın Muleka çok tehlikeli geldi adam. Ana arkaya Bonic hocam faul. Hocam. Hocam ne yapıyorsun? Livakovic'den güzel bir kurtarış geldi orada. Tekrar izleriz belki. O Abdülkerim'i çok benzetmişler. Şöyle bir hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar değişiklikleri göstermek için açtım hemen. Şu Emre Kılınç'ı çıkardım. Bir de Mehmet Yam'ı çıkardım. Batshuayi ve şeyi soktum arkadaşlar oyuna. Neyse hemen geçelim. Evet arkadaşlar geçtik. Adam yine durdurdu. Neyse bir hemen bekle. Arkadaşlar adam bayağı bir düşündü taşındı. Garip dizilişler buldu. Ama Michi yani Trabzon maçında son dakika golüyle maçı bize veren Michi Batshuayi. Şimdi derken Szymański. Szymański çeviriyor. Michi Batshuayi gol! Michi oyuna girdi, golünü attı arkadaşlar. Michi Batshuayi. Ön direkte kafayı vurdu direkt. Michi Batshuayi'miz bizim. Şuradan kaçıracak adamı. Şöyle tuttum aga. Aha. Şuradan Sergio Aurier'le. Sergio Aurier. Helalsiniz, geçittirmediler. Szymański'den şimdi araya Tadic'e. Tadic'ten araya Batshuayi. Michi. Michi aldı. Michi gidiyor. Michi bıraktı. Deniz Türüç. Deniz gol. üç sıfır. üç sıfır arkadaşlar. Boş bulduğumuz pozisyonlarla golleri attık. Deniz Türüç'ün golüyle üç sıfır öndeyiz be. Michi Batshuayi, Fred. Ah be. Vuracaktım mı Trabzon maçındaki gibi olur gibi mi diye. Ama Batshuayi'miz çok güzel bir gol attı. Bundan sonra hep tra- şey maçlarında onu sokarım. Arkadaşlar bu arada en çok şeyden sonra yani oyuna girdikten sonra gol atan oyunculardan bir tanesi Michi Batshuayi'miş. yedi gole sahip.
Alexander Djiku şuradan kaçıracak gibi adam. Ben bu şeyde etkinlikte arkadaşlar diğer hesabımda Ndombele'den elli metreden gol yemiştim. Fred, Fred tutardın onu Fred. Kardeşim adam buradan dönemezsin yani, o kadar da değil. Bonucci hadi bir gol atar da belki. Tadic de sol açıkta çok iyi iş yapıyor. Fred gördük şimdi diğer... Uf. Pasa bak Emrah Bassan. Bassan aldı. Bassan yolladı Deniz. Deniz'den Michi. Batshuayi gol. Batshuayi neler yapıyor? Michi Batshuayi neler yapıyor? dört sıfır. Derbide Fenerbahçe'mizle dört sıfır öndeyiz arkadaşlar. Aslında ben bu etkinliği çok beceremiyordum. Hayret ettim. Adam da full atağa çıkmış. Kardeş full atakta da oynanmaz. Şimdi Fred aldık. Deniz. Deniz'den Batshuayi. Batshuayi. Şuraya bıraktım. Tekrar araya bir Batshuayi. Batshuayi çevirdi içeri. Bir daha asist. Arkadaşlar bu arada burnum tıkalı. O yüzden kusura bakmayın. Deniz Türüç. Deniz Türüç. Michi Batshuayi. Michi Batshuayi işini yapamıyor. Yok yok yanlış söyledim. O dönüşü yapamadı anlamında diyecektim. Çünkü işini hayli hayli yapıyor derken Aurier. Aurier bomboş bıraktık. Aurier bunu, bunu atamadı arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle maçı da bize vermiş oldu arkadaşlar. Hani atsa belki bir umut. Ama Tadic şimdi Batshuayi'ye. Batshuayi gidiyor. Batshuayi. Batshuayi hat-trick mi geliyor? Batshuayi hat-trick. Batshuayi hat-trick. Hat-trick mi? Dördüncü gol mü ne? Ama Batshuayi'den hat-trick. beş sıfır oldu maç. Çok garip. Ben hiç bunu yapamıyordum. Hep üzülüyordum yani yapamadığım için. Bu arada arkadaşlar bir yan hesabımda da bana Mamadou Fall çıktı. Onu çok seviyorum. Hızı çok yüksek. Hızlanma değerleri çok yüksek. O yüzden bize çıktığı iyi oldu yani. Santrfor'da da kanatta da oynayabilen oyuncu. beş sıfırdan sonra Icardi dönemedi. Sebastian Szymanski. Şimdi kanatta Dušan Tadic. Az çalım yapalım. Tadic gördü şimdi Szymanski tekrar dönemedik. Orada bize şöyle defansa dönelim fullden. Fred. Adam zaten atamaz bir gol de bile. Tadic. Tadic'ten araya şimdi Batshuayi'yi göremedik. Derken hatalı pas. Tek top. Şimdi Batshuayi. Deniz'den diğer kanada Emrah Pasan. Emrah Pasan neler yaptı Emrah? Neler yaptı? Bıraktı. Batshuayi vuramadı. Ve maç da bitti arkadaşlar.
Ee, Michy Batshuayi hat-trick yaptı herhalde. Bir bakalım. Bilmiyorum. Gol atan oyuncu Thiam. Ha. Thiam'la bir gol atmışız. Ondan sonra ha, uu, bak bu pozisyon işte yani. Böyle atamayalım. Mükemmel kurtarmış bakın. Şurayı izleyin bakın. Bakın of, son anda kurtarmış. Gol atan oyuncu Batshuayi. Evet, bu golü aa, en iyi gol zınk. Bu gol güzel de. Trabzonları hiç sevmem bu arada, söyleyeyim size. Ha, Deniz Türüç de atmış. Ha, o zaman evet, hat-trick. Batshuayi'den hat-trick gelmiş. Deniz Türüç'e de benziyor. Gol atan oyuncu Michy Batshuayi. Bu gol bence daha güzel gibi. Üf be. Uf. Kaleciye bakar mısınız? Kaleciler elini bile koymamış yani kırılır diye. Of. Zaten bir şey yapamazmış. Burada da Michy Batshuayi ile işi bitirdik. Tadic. Abdülkerim'i geçti. Plase ile maçı bitirdi arkadaşlar. Burada arkadaşlar videomu noktalıyorum. Ee, ooo bir dakika. Biz buradan bunu aldık. Buradan kimi alayım ben sizce? Muslera'yı alırım da Livakovic'i daha çok seviyorum ben. Neyse arkadaşlar, video burada tamamlandı. elli paraya da sahip olduk. Bu arada arkadaşlar size bir şey de söyleyeceğim. Abi doksan dokuz mu oluyor? Yok, doksan sekiz. Şu Neymar'ım arkadaşlar benim yüze çıkıyor. Ve ayrıca bunu çıkardım arkadaşlar ben. Eskiden bir, bir ay önce mi ne? Açayım dedim, açtım, özel oyuncu çıktı. Neyse arkadaşlar, videomu burada noktalıyorum. Bay bay.